Yıkılışlarına neden olan şey yüzlerce yıl bütün dünyada merak konusu oldu. Ama bugün araştırmacılar gizemi kesin bir şekilde çözmek için bütün yolları deniyor. Buldukları şeyler büyük iklim değişimine karşı verdiğimiz savaşta bizim için hayati dersler olabilir. Tarih boyunca dünyanın her yerinde hava durumu insanoğlunun geleceğinde önemli bir rol oynamıştır. Gezegenimizin atmosferindeki şiddetli olaylar tarihi şekillendirdi. Bunlar tarihi değiştiren hava koşullarının hikayesi. Guatemala Tikal. Antik Mayalara dair en muhteşem manzaralardan biri. Milattan sonra sekizinci yüzyılda Güney Meksika ve Orta Amerika'nın bazı bölgeleri bir düzineden fazla şehre yayılmış on milyon Mayalı'nın hakimiyetindeydi. Bu tapınaklar ve saraylar bir zamanlar Maya medeniyetinin kilit noktasını oluşturuyordu.
Eski Maya dünyasının en büyük ve önemli şehirlerinden birinin ana meydanındayız. Tikal'e kaç kere gelmiş olmamın bir önemi yok. Eski Maya kültürünün ne kadar muhteşem olduğunu görmek beni her zaman hayrete düşürüyor.
Antik Mayalar gelişmiş bir tarım toplumuydu. Sanattan ve müzikten keyif alırken karmaşık bir yazı dili ve muhteşem bir mimariye sahiptiler.
Normal bir günde şehir ilk olarak muhteşem rengarenk görünüyordu. Binalar alçı rölyefler, heykeller, resimler ve birçok parlak renkle doluydu. Yerler parlatılıp farklı renklere boyanıyordu. Ayrıca buraya gidip gelen pek çok insan da görürdünüz. Çünkü burası şehir merkeziydi.
sekizinci yüzyıldaki en parlak günlerinde Tikal şehrinde yaklaşık doksan bin kişi yaşıyordu. Maya kralları, tapınakları, hava durumundan savaşa kadar her şeyi kontrol ettiklerine inandıkları güçlü tanrıların onuruna yaptıkları gösterişli törenler için kullanıyordu. Ama bin sekiz yüzlerde buraya gelen kaşifler bu binaların terk edilmiş olduğunu gördü. Ormanın yakaladığı antik geçmişin hayaletleri.
Yağmur ormanının içinde bu medeniyeti oluşturmuş olan insanlar nereye gitti? Medeniyetlerinin zirvesindeymiş gibi görünen bir anda ne oldu da her şey darmadağın oldu?
Bu insanların yüz elli yıldır çözmeye çalıştığı bir gizem. Arkeolog Jaime Abe gibi insanların. Bugün Belize'de ipuçları arıyor.
Antik Mayalar mağaraların yeraltı dünyasının girişleri olduğunu düşünüyordu. Kendileriyle içeride yaşayan ruh rehberleri arasında bir iletişim noktası. Yani burada Antik Maya yaşamına dair kanıtların bulunma olasılığı hayli yüksek. Tünellerden oluşan ağa geçtikten sonra Haymavi bulmak için geldiği şeye rastlıyor. Mağaranın derinliklerinde ürkütücü bir hazine saklı. İnsan iskeletlerinden oluşan bir yığın. İskeletlerin yerde duruş şekillerine baktığınızda buranın bir mezar olmadığını görüyoruz. Bize bu insanların doğal olmayan sebeplerden öldüğünü gösteriyor bu. Doğal olmayan ve görünüşe göre acımasız ölümler. Bazı yerlerde kafataslarını iskeletlerin geri kalanından uzakta bulduk. Bu da kafaların kesildiğini işaret ediyor. Diğerlerinde ise kafataslarında küt cisimlerle yapılmış travma izleri var. Haymavi için bunun tek bir anlamı olabilir. Resim bizim için çok açık hale gelmeye başladı. Yani karşımızdakiler bir kurban töreninde öldürülmüş insanlardı. Bu vahşi ölümlerin tarihi milattan sonra sekiz ila onuncu yüzyıllar olarak tespit edildi. Bunlar Maya toplumunun bu dönemde sınırlarını zorlamak zorunda kaldığını gösteriyor. Bu kurbanlarla medeniyetin son günleri arasında bir bağlantı kurabilir miyiz? Cevabı öğrenmek için çöküşün ne zaman yaşandığını bilmemiz gerekiyor. Kullanabileceğimiz yollardan biri buradaki Antik Maya taş anıtları. Özenli bir şekilde oyulmuş bu heykeller Maya kralları tarafından güçlerinin sembolü olarak yaptırılmış. Bu örneklerden birini daha da açıklayıcı hale getiriyor.
Bu gerçekten çok ilginç ve sıra dışı bir anıt. Üzerinde sadece bir hieroglif oyma var. Ama geri kalan bölümleri tamamen boş. Sanki karşımızda tamamlanmadan bırakılmış bir parça var. Buradaki kralların ve kraliçelerin böyle bir şeyin olmasına neden izin verdiğini anlayamıyoruz. Bu anıt yapıldığı sırada toplumun büyük bir baskı altında olduğunu işaret ediyor. İşlerin gerçekten de çok kötü gittiği bir dönemde.
Bu bölgedeki anıtların yaşları belirlendi. Sonuncusu milattan sonra sekiz yüz yirmide yapılmış. Bundan kısa süre sonra şehir büyük ihtimalle terk edildi. Burada neler olduysa çok daha büyük bir yapbozun parçalarından biri. Bu dönem civarında bölgenin her yerindeki şehirler çökmeye başladı. Ovaların bu bölümündeki inşaat çalışmaları dokuz yüz on yılında tamamen sona erdi. Tarihler mağaradaki kurbanlarla örtüşürken bu da çöküşün şiddetli bir kargaşa dönemi olduğuna işaret ediyor. Peki bütün bunların sebebi neydi? Savaş, hastalıklar, işgal? Sebebin tek bir şey olması düşük bir ihtimal.
Ama bugün gittikçe güçlenen bir teori var. Teoriye göre çöküşün kilit unsurlarından biri hava koşullarıydı. Bu teoriye katılanlardan biri meteorolog Reynolds Wolf.
Bu tarım toplumlarının pek çoğunun en fazla bel bağladığı şey yağmurdu. Yağmura güveniyorlardı. Takvimlerini ya da saatlerini neme göre ayarlayabilirlerdi.
Antik Mayalar yağmur konusunda takıntılı gibi görünüyordu. Bu yağmur tanrısı Çek, Mayaların bütün sanat eserlerinde görülebiliyor. Bu günümüzdeki Maya torunlarının da paylaştığı bir kaygı. Hala törenler yaparken yağmur için gökyüzüne yalvarıyorlar. Bin yıl önce bu tip bir tören farklı görünüyor olabilirdi. Ama amaç tamamen aynıydı. Antik Mayalar yağmur için dua ediyordu. Çünkü hayatları buna bağlıydı. Bu yağmur takıntıları çöküşlerine dair bir ipucu olabilir mi? Milattan sonra onuncu yüzyılda Antik Maya medeniyetinin geleceği bir dış gücün tehdidi altındaydı. Araştırmacılar bu tehdidin hava koşulları olabileceğini düşünüyor. Maya medeniyetinin büyük ölçüde iklime bel bağladığını biliyorlar.
Maya ovalarındaki tarım başarısının bir bölümü bol yağmur fikrine dayanmaktaydı. Yani işler yolundayken her şey güzeldi. Bolca yiyecek, bu kalıntıları yapmak için taşları taşıyacak bolca iş gücü vardı. Ve böylece bu yüzyıllarda inanılmaz bir genişleme yaşandığını görüyoruz.
Maya medeniyetinin gelişmesine yardımcı olan bol yağmurun sebebi bölgenin yeriydi. Maya ovaları tropiklerde yer alıyor. Burası güneş enerjisinin en güçlü olduğu yerler. Bu bölgede atmosfere yükselen sıcak havanın oluşturduğu bir hava kuşağı bulunur. Sıcak ve nemli hava yükselirken soğur ve bulutları oluşturur. Bunlar da tropik bölgelere bolca yağış bırakır. Bu yağmurlu hava kuşağı uzaydan kalın bir bulut şeridi olarak görünür. Antik Maya için yağmur gökyüzünden gelen bir hediyeydi.
Sağlıklı ürünlere sahip olabilmek için her yıl bağlı oldukları bir şeydi. Maya toplumu için yağmur her şey demekti.
Ama küçük bir fark var. Bu bölge tropikal bir yağmur ormanı gibi görünse de durum böyle değil. Burası mevsimsel çöl olarak bilinen bir yer. Yıl ilerlerken dünyanın en sıcak bölümü pozisyonunu değiştirir. Ve yükselen sıcak hava kuşağı yer değiştirirken yağmurlar da bunu takip eder. Bu da yılın bir bölümünde buraya neredeyse hiç yağmur yağmaması anlamına gelir. Bu Mayaları uzun kurak mevsim boyunca savunmasız bırakan tehlikeli bir iklim dengesiydi.
Guatemala'daki Tikal'de bu sorunu aşmaya çalıştıklarına dair deliller var.
Bir rezerv zincirindeki ana depolardan birine bakıyoruz. Bütün yıl boyunca su tutuyorlardı. Burası şimdi bitkilerle kaplı ama bizim durduğumuz yerle tapınak arasında büyük bir depo olduğunu düşünmeniz gerek.
Burası karmaşık bir su sisteminin parçalarından biriydi.
Mayalar harika mühendislerdi. Bu sayede bütün bu hidrolik teknolojisini geliştirip suyun hareketini ne zaman isterlerse kontrol edebilecekleri bir rezervuar zinciri oluşturmayı başardılar.
Bu rezervler uzun kurak mevsimde şehri ayakta tutmuş olabilir. Ama yağmurlu mevsimde yağmurlar bu depoları doldurmazsa ne olacaktı?
Bu gerçekten de ölüm ve yaşam arasında ince bir çizgi. Son derece tehlikeli bir hayat. Her iklimin her seferinde kusursuz olmasına bel bağlarsanız başarısızlığa mahkumsunuz demektir.
Uzmanlar kuraklığın Maya uygarlığının çöküşündeki en büyük faktör olduğundan kuşkulanıyordu. Şimdiye kadar bunu kanıtlamak neredeyse imkansızdı. Ama bugün bilim insanları Maya medeniyetinin hızla geliştiği bin yıldan uzun bir süre önceki zamanda hava koşullarının nasıl olduğunu görmek için yeni bir teknoloji kullanıyor. Güney Beliz'de Kit Bruffer ve İngiltere'den gelen bilim insanlarının oluşturduğu bir ekip bölgenin iklim tarihiyle ilgili önemli ipuçları bulmayı amaçlıyor. Burası Yokmalum Mağarası. İpuçları bulmak için yerin derinliklerine inmek zorundalar. Aradıkları şey mağaranın en muhteşem doğal özelliğinin, yani dikitlerin içinde saklı durumda. Sarkıtlar uzun zaman boyunca mağaranın içine damlayan yağmur suyunun içindeki mineraller tarafından oluşturuluyor. Her birinde geçmiş iklimle ilgili önemli detaylar ortaya koyabilecek bilgiler saklı.
Termometre sadece dört yüz yıl önce icat edildi. Termometrenin icadından önce hava koşullarının ya da iklimin nasıl olduğuna dair hiçbir sayısal kayda sahip değiliz. Bu boşluğu bir şeylerin doldurması lazım ve bunu yapan şey de dikitler. Bunlar inanılmaz iklim arşivleri. Çünkü binlerce, on binler ya da yüz binlerce yıllık yağmur suyunun kimyasının şifrelerine sahip oluyorlar.
Dikitler bize geçmişteki iklimleri eşsiz şekilde inceleme şansı veriyor. Antik Maya uygarlığının çöküş sebebinin kuraklık olduğuna dair kanıt sağlayabilirler mi?
İngiltere'deki Durham Üniversitesi'nde bilim insanları zamanımızın en büyük gizemlerinden birini çözmeye çalışıyor. Antik Maya medeniyetine ne olmuştu? Ve iklim biliminin en son silahını kullanıyorlar. Yani dikitleri. Bir dikitin katmanları tıpkı ağaç halkaları gibi geçmişteki iklim koşullarını öğrenmek için kullanılabilir. Mikroskobik örnekler çıkarıldıktan sonra kimyasal bileşenlerini analiz etmek için bir kütle spektrometresine yerleştiriliyor. Bilim insanları Güney Belize'deki Yokbalun mağarasından çıkartılan iki bin yıllık dikit üzerinde de tam olarak bu süreci uyguladı. Sonuçlar çok dikkat çekiciydi. dördüncü yüzyılda başlayan bol yağmurlu bir dönemle karşılaştılar. Bu aynı zamanda Mayaların altın çağıyla da kesişiyordu. Sonrasında ise bir değişim var. Aşağıya doğru olan eğim kurak koşulların arttığını gösteriyor. Milattan sonra altı yüz altmıştan bin yüze kadar.
Bu kayıtlarda olağanüstü olduğunu düşündüğüm şey şu. Daha önceki pek çok kayıt, kuraklık ihtimalinin Antik Maya uygarlığının çöküşüyle bağlantılı olabileceğini ima ediyordu. Bizim kayıtlarımızda tam olarak neler olduğuna dair daha ince, kesin noktalar çıkarabiliyor.
Sonuçlar Mayaların çöküş zamanıyla kuraklık arasında açık bir bağlantı olduğunu gösteriyor.
Sonunda bu grafikleri görmek çok heyecan vericiydi. Nihayet kronolojiye ve yağış kayıtlarına beraber sahip olabilmiştik. Ve kayıtlara bakınca işte budur dedik.
Ama kuraklık bu medeniyeti çöküşe götürmek için gerçekten yeterli olabilir miydi? Daha yakın geçmişimize baktığımızda kuraklığın ne kadar yıkıcı olabileceğini görüyoruz.
bin dokuz yüz otuzlarda Birleşik Devletler'in orta bölgelerinde
Düzlüklerde büyük toz çanağı adı verilen bir olay yaşadık. bin dokuz yüz yirmilerin sonlarında Birleşik Devletler'in ortasındaki düzlükler yıllar boyu süren ortalama üstü yağışlarla ülkenin en verimli toprakları arasındaydı. Ama bin dokuz yüz otuz birde yağmurlar durdu. Neredeyse on yıl boyunca kuraklık toprakla beraber milyonlarca Amerikalının geçim kaynağını da toza dönüştürdü.
Hiçbir çözümleri, toparlanmak için hiçbir yolları yoktu. Durum bir felaketti, korkunçtu. Bu Amerika Birleşik Devletleri tarihinde Amerikalıların en büyük göçlerinden birine neden oldu.
Bu göçe iki buçuk milyon insan katılmıştı. Buradaki kuraklığın etkileri böyleyse, antik Mayalar üzerindeki etkilerini hayal etmek hiç de zor olmasa gerek. Nüfus zaten limit noktasına ulaşmışken üst üste gelen kuraklıklar, ekinlerin kuruması ve yiyecek kıtlığıyla tam bir felaket anlamına gelmiş olmalı.
Ama bu kuraklığın sebebini bulmak çok daha zor bir iş. İklim, küresel ölçekte hava basıncı, sıcaklık ve rüzgar gibi elementlerin arasındaki karmaşık ilişkilerin ürünüdür. Kuraklıklar genelde bunlardan birinin ya da daha fazlasının değişimiyle oluşur. Amerikan toz çanağı, yağmur taşıyan rüzgarların orta düzlüklerden güneye kaymasıyla meydana geldi. Benzer bir şekilde Maya ovalarındaki kuraklıkların da yağmurlu kuşağın küresel iklimdeki değişimlerle güneye kaymak zorunda kalmasıyla gerçekleştiği düşünülüyor. Bu değişimin kesin sebebi hala hararetli bir tartışma konusu. Ama kesin görünen şey şu: bu değişim Mayaları her zamankinden daha aşırı önlemler almaya itmiş. Uzmanlar antik Mayaların yıkıcı bir kuraklıktan etkilendiğine inanıyor. Ama bu doğruysa kuraklığın insanlar üzerindeki etkisine dair kanıtlar görmemiz gerekiyor. Hala ve Mayaların bin yıldan uzun bir süre önce kullandığı yolu takip ederek Belize'deki bir mağaranın derinliklerini araştırıyor. Mayalar tanrıların mağaraların içinde yaşadığına inanıyordu. Bu yüzden de yağmur umuduyla mağaralara adak olarak yiyecekler getirdiler.
Bu gerçekten de çok ilginç bir keşif. Son derece güzel bir şekilde korunmuş bir çömlek. Ve çok güzel bir süslemesi var. Tanrılara bu tür adaklar yapılıyordu. Çünkü siz tanrıları beslerseniz onların da sizi besleyeceği fikri vardı.
Mağaranın her yerinde sekizinci yüzyıldan onuncu yüzyıla kadar yaşanan çöküş dönemine ait yüzlerce adak bulunuyor.
Her zaman şunu söylerim. En çok ne zaman dua ederiz? Başımız büyük dertte olduğunda. Peki ne zaman tanrısal bir müdahale ararsınız? Sorunlarınıza bir çözüm bulamadığınızda.
O zamanlardan kalmış pek çok çömlek Maya toplumunun artan çaresizliğine tanık olmuş. Dahası bunlar Jaime'nin diğer mağara keşifiyle de ilgili. Mayalar tanrıların gönlünü almak için umutsuz bir çabayla onlara en büyük hediyeyi de sundu: İnsan hayatı.
Maya mitolojisine göre insanlar Mısır'dan meydana geliyordu. Yani tanrılara insan sununca onlara yiyecek de sunmuş oluyordunuz. Ve bunun arkasındaki fikir de tanrıların buna karşılık vereceğiydi.
Ama tanrıları Mayaların yalvarışlarını görmezden geldi ve kralların başka bir fikri kalmamıştı.
Törenlerde ne kadar kan akıtsalar da, tanrılara ne kadar kurban sunsalar da ters giden bir şeyler vardı. Ve kralların halkları için doğru cevabı bulabildiklerini sanmıyorum.
Pek çok Mayalı daha yağmurlu yerlere göç ederek hayatta kaldı.
Ama yüzlerce yıl boyunca onları yöneten krallar güçlerinin azaldığına şahit oldu. Sarayları ve şehirleri terk edildi. Çöküş sırasında Maya nüfusu milyonlarca kişi kaybetti ve eski sayının üçte birine düştü. bin elli yılı geldiğinde bir zamanların büyük uygarlığının son ışıkları da ortadan kayboldu.
Bundan alabileceğimiz ders şu, değişimler meydana geldiğinde ki değişimlerin yaşanılması kaçınılmazdır. Bizim de değişiklikler yapmaya hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Bugün hava koşullarının kaprisli tanrıların heveslerine göre değişmediğini biliyoruz.